Nedim abi açılış yapsın.
O ben size <laughs> uyduruşu.
<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Nedim Yıldız'ın yanına geldik Aydın'da.
Evet.
Evinde bizi ziya- ziyarete bulunduk. Evindeyiz. Allah razı olsun. Oturuyoruz Nedim abiyle traktörlerle alakalı muhabbet yapıyoruz.
Kerim'i, Kerim'i geçen sene tanıyorum. Evet sene tanıyorum hatta.
A- Aynen.
Ee, önceden de bayağı bir gör- bu eve ilk defa geliyor da.
Eve ilk defa geliyorum.
Bahçede denk geldik.
Bahçeye geldim.
Yol kenarı bahçe var, orada denk geldik. Ee, bugün de bura nasip oldu. Sevindirdi bize, iyi oldu. Hava sıcak ama iyi, muhabbetimiz falan güzel geçiyor yani.
Aynen aynen.
Muhabbeti keyifli Kerim'in.
Traktörlerle alakalı işte nasıl oldu, nasıl etti onun muhabbetini yapıyoruz Nedim abiyle. Bizde de traktör var.
Evet.
Besi çiftliği var. Bizim traktörler hep newholland.
Ne on altıdan gidiyor?
<laughs> Ben hep New Holland'çıyım.
Ben
Önce ilk e, doksan sekiz elli dört C'ler var bende.
evet.
elli dört C'nin kralı ben onlar. doksan sekiz.
Alçak Junior mıydı, yüksek mi?
Benimki e, çeyrek çamurluk diyeyim abi. Junior değil de.
Spesiyel ama yarım çamur.
Heh, aynen.
Tamam, biliyorum.
Onlardan vardı bende. Hep doksan sekiz kullanıyordum ben.
Evet.
Ee, onlardan sonra maviler iki bin dördün yirmi altıncı ayından sonra çıkınca T T ellileri almaya başladım ben.
Heh, evet. Hey.
elli, elli beş.
elliyi de aldım mı? elli beşler çok güzeldi.
elli beş de aldım.
Hmm.
elli de aldım. dört çekerlerini de aldım onların.
Ortadan vitesli.
Oradan bir de dört çeker de vardı bende.
Bunlar çok güzel. iki bin sekizden sonra yana geçti onlar.
iki bin sekizin altıncı ayından sonra yana geçti.
Aynen aynen. Ondan sonra biraz şey düştü.
iki bin sekiz e, T T ellinin bahçesi vardı bende.
Kalite düştü.
Yandan viteste ama. Ya altıncı ayından sonra çıkanı.
Evet. Bir dene tanıtım ürünü çıkardılar onlar.
Bahçe tipi.
Fazla çıkarmadılar onu onda.
Fazla değil zaten e, T T ellinin en dolu motoru bahçe tipi olanıydı.
Belli bir sayıda çıkardılar. Hı.
elli beşlerle aynı ko-, pozisyonda. Hani jant ağırlığı çifti, ön ağırlıkları dörtlü, dolu, en dolusudu o traktör.
Hı hı. Ha, dolu.
Hani fabrikasyon dolusudu.
Tamam. Tamam.
T T elliler normalde jant ağırlıkları bir tane geliyordu.
Hı hı.
Arkada çıkış bir tane oluyordu.
Tamam.
Önde ağırlık iki tane oluyordu.
Ee, seninki düz mü? B olan, düz olan.
B, B, B'di benimki.
B olan. Tamam.
Benimki B'di ama en dolusu da arkasında çift ağırlık vardı. Önde dört ağırlık vardı. Çift çıkıştı da arkaları.
Hmm, tamam.
Ee,
O zaman çift çıkış fazla yoktu zaten. Tek çıkış oluyor.
jant yirmi sekizdi ama çamurluklar alçaktı.
Dört.
Nedim Aman'ın ayarlı yanları çamurlukları.
Evet.
Çamurluklar alçaktı. Bahçe tipi diye geçiyordu onlar.
Hı hı.
Ama çok memnundum o traktörden. Ben çok kullandım onu. Biz o zamanlar e, piyasaya traktörle çalışıyorduk.
Güzel değil mi? Ha, dışarıya çalışıyordun.
Ben tabii dışarıya, şimdi senin arazin var, e, bize geliyordun.
Nakliye olsun, çift sürmesi olsun.
Şu anda halen daha bizim orada yapanlar var. Bizim yanımızda Hasan abi geldi senin yanına bahçeye.
Ha, evet.
Onun traktörleri şu anda piyasaya çalışıyor.
Hmm.
T D dört, şey, onda T D elli beş bahçe var.
Yalnız e, Kerim, senin şu yönü seviyorum ben, traktöre çok bakıyorsun.
Şatıllı.
Yani temizlik yönden, e, böyle hava filtre sistemi yönden.
Ben hastayım abi ya.
Ben ben titizim ya, sen benden daha çok.
Bende bir yıkama makinesi var. Yıkamacılarda bile yok öyle büyük makine.
<laughs> Hadi ya.
Çekeceğim onların videolarını. Şimdi şey gelecek.
Ben bu sene bu sene yeni aldım daha.
Köpük atma makinesi gelecek. Seninkini biliyorum. Video, videoları izledim.
<laughs> Yeni bu sene.
Ama benimki çok büyük. Sanayi ceryanla çalışıyor.
iki yüz elli watt mı? Şey mi? iki yüz elli bar mı?
Vallahi Nedim abi barını biliyorum dersem yalan olur. İçinde böyle bir artıya eksiye çevirdiğim bir kafa var makinenin altında, kaputun altında.
Ne o?
Traktör kaputu gibi o. Benimki hep eksi çalışıyor. Artıya alırsan dedi. Yıkama, o yık makineyi ben gıda çarşısından aldım. O da benim tanıdığım. Her yeri kablolar bile biçer dedi.
Oo.
Şu anda bile çılgın güç var. Hani bırak ver böyle havalara atar kendini.
Yok. Gerek yok ya.
Şuraya koyuverim.
Makine o kadar güzel ama çamur, gübre. Ee, şimdi bizim traktör böyle aynı bunun gibi görmüyor.
Oo, süper ya.
Hiç yağmur görmüyor. Güneş hiç görmüyor.
Ben bazen bir tanesi görüyor benim. Bazen burada kalıyor.
E, biz şimdi işi işi bitiriyoruz. Soğusun biraz traktör. Soğuduğu zaman hemen yıkıyorum. İşi zaten çok.
Her gün yıkıyor mu?
Traktörle işimiz olduğu zaman işi bittiğinde kirlendiyse yıkıyorum. Şimdi şey gelecek. Ee, köpük atma makinesi gelecek. Kompresöre bağlanıyor. Hava havalı.
Havalı. Sen onu içine kabına kabına koyuyorsun köpüğü.
Peki içine içine koyuyoruz. İçine tüpün.
Tüpün içine koyuyorsun. Ta, tabanca mı bu? Basınçlı hortum takmıyorsun.
Tabancası var. Ha, bir de hava makinesinden bağlantı yapıyorsun abi.
Tamam. Hmm.
Kompresör de var bizde.
Hı hı.
Şimdi o gelecek, köpüğü o açacak. Biz makineyle tanzikli suyla yıkayacağız. Sadece jantlarını, şeylerini süngerle sürtüyoruz, bırakıyoruz.
İyi.
Bak şimdi viteslerine şey gelecek işte, siparişini verdim.
Sen onların videosunu çek.
Viteslere çekeceğim.
Ben de izleyeyim ben.
Viteslerine, e, shuttle kollarına, el frenlerine kendi kılıfının aynısını yapıyorlar.
Deri mi? Ha.
Askeri kamuflaj mavi ama suda geçirmiyor onlar.
Bez. Ha, anladım. Tamam. Güzel kavruyor mu acaba?
Tamamen şeye göre yapacağız dedi. Ee, ölçü orada traktör varmış aynısı. Tasarlı'da bir kılıfçı var bizim e, tanıdığımız abi. O yapıp yolluyor bana.
Yardım branda mı yoksa?
Vallahi neydi onun ismi, ismi falan benim telefonumda kayıtlı ama Brandon'ın ismi kayıtlı değil. Patronun sahibinin ismi kayıtlı.
Tamam.
Aradığın zaman o bana kargoyla yolluyor.
Tamam.
Hatta şu anda gel, takılan traktörlerin ev, evde tra- yeni gelen traktörü o kendi gelip taktı köyde bizim. Çamurluklarına falan çok güzel e, kılıf yapmış.
Bazıları güzel yapmıyor ama bazıları da çok güzel yapıyor.
Şimdi bizim çamurluklarda tutamaç var ya Nedim abi altmış beşlerde.
Evet, evet, evet.
Onun orasını açık yapmış, arasını bağlantılı, sökmeyen hiçbir yerini.
Hiç, hiç sökmüyorsun. Oo, süper.
Yanlarını da e, öncekilerde böyle neresinde diyeyim cam fitili gibi fitil takılıyordu önceden. Bizim motorların kılıflarına. Şimdikini ipli yapmış. Bir geriyorsun bitti işi. Ağaca bile takılsa çıkmıyor.
Metal bir teneke gibi bir şey yapıyorlardı.
Yok.
Böyle teneke yalı veriyordun, kalıyordu orada.
Onları yapmıyor artık. O çok dandik abi. Onları biz kullandık.
Ee, hiç, bunlara yaptığın hiç güzel değil. Açıldı gitti.
Bütün çamurluğu kapatıyor. Bütün hepsi içinden nasıl e, eşortmanlardan ip geçirirsin ya belinden komple insanların.
Evet.
Onun gibi geçiriyor. Bir geriyor ama sağlam iple geriyor.
Vay, çok güzel.
Daha da hiç çıkmadı.
İşte koltuğa bir de hesaplı yapıp veriyor.
İleride ileri gevşek boşluk yaparsa biraz da geri verirsin. Yine düzelir.
Daha hiç boşluk yapmadı.
Evet, tamam ya.
Sağlam böyle bir şey gergi ipindeki gibi. Öyle normal bir ip değil.
Tamam.
Yani yaptığı işçilik çok güzel. Koltuka taktı. Kaputlara taktı. Çamurluklara taktı. Şu anda üç bin lira hepsi takımı.
İyi ya.
Şu anda.
İyi.
Normal brandanın sadece çamurlu, bizim traktörlerin çamurluğu bin yedi yüz mü bin sekiz yüz mü ne istiyorlar?
Burada Gürkan yaptırmıştı Emine. O kaç lira yaptırmıştı ya? dört bin lira mıydı? dört bin lira mı neydi ya?
Bir de bana gelip eve kadar
Beş, beş bin.
beş bin mi? De
eve kadar takıveriyor.
Ama, ama bir de
Deutz'a, Deutz.
Ama ben çok memnunum yaptığı kılıflardan abi.
şeyler bile takılıp durdu onun çamurluklara.
Çok güzel kılıf yapıyor.
İşte.
Rengi bile değişmedi.
Ondan attı mı senin videonun içi var mı kanalında?
Daha yeni açacağım. Ha şey var.
E sende mi?
Tesviye kürenle çalıştığım video var.
Sen, senin kanalında mı var?
Evet, kanal açmış. Ha?
Tesviye kürenle çalıştığım video var. Ee, bizim çiftliğin etrafında bir zeytinlik var üstünde. Ona bir yol açtırdım ben kepçeye.
Tamam.
Ee, sadece kepçeye yolu açtı. Ben tesviye kürenin tesviyesini kendim yaptım.
Tamam.
Ben de arkalı önlü tesviye küre var. Hiç çevirme yapmıyoruz yani önü arkaya.
Sağ sol kendi hidrolik dönüyor.
Düşersin az daha buraya yukarı gel.
Hidrolikli.
Ondan maliyetliymiş ama güzelmiş.
Ama arkalı önlü çok rahat abi. Çok rahat. Bir de ben yanak yaptırdım ona Nedim abi. Hani e, önüne bayağı malzeme alıp götürüyor.
Düşmesin değil mi?
Dışarı taşmasın diye.
Çok güzel ya.
Otur.
Videolarda gözüküyor.
O ne marka?
Vallahi onu ne marka hiç bilmiyorum Nedim abi ya. Onu ben e, onu ben
Belki Efe falan.
Sen sıcak gelmiyor mu gülüm?
traktörün kaput boyasından aldım, onunla boyadım.
Sıcak değil mi? Gel şuraya gel.
Komple. Maviye.
Hmm.
Sıcak.
Beğenmedim boya olduğu zaman ben kompresörle, kendimize kompresörle tabanca öyle şeyler zaten biz önceden demir işi o işleri yapıyorduk. Çiftliği falan ben A'dan Z'ye kendim kurdum hepsini.
Evet.
Yani dışarıdan hiçbir usta gelip demirci çalışmadı. Onu da Eşref Şekerli'nin şeylerinden aldık ölçüleri.
Güzel. Güzel. Kendi başına bütün çiftliği yönetebiliyorsun.
Tamam, babamla kurduk. Babam da yardım ediyordu. Zaten şu anda çiftliği de bütün her şey suluğuna kadar otomatik olduğu için örnek vereyim kırk baş hayvan dolu olsa en fazla ben on beş dakikada bakıyorum.
Oo.
Tek başıma.
E, süt üzerine mi besi de var mı?
Besi. Besi abi. Sade besi.
Sadece besi.
Sade besi. Süt olsa uzun sürer.
Sen o zaman bunu yine e, satarken şey, celeplere değil de lokantalara mı veriyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Bizim orada çalıştığımız kasap var. Onlara veriyoruz. Bir de kurbanlıkla kurbanda veriyoruz. Kurbanda yaş tutanları kurbana veriyoruz.
Yaşlanmıyor.
Bu sene ağır danalar vardı bak.
Orada kurbanı veriyorsun da böyle mesela beslenin bir yerine bir kesim yeri yapıp biz mesela biz gelip orada kurbanı kestirip heh,
Kesimhane var. Parçalanıyor. Kilo örnek vereyim yedi ise yedi sen danada yedi kişi torbalarını alıyor gidiyor.
evet. Tamam işte. Öyle, öyle bir sistem yaptın yani.
Başka hiçbir şey yapmıyor. O şekilde çalışıyoruz.
Tamam. O, o zaman bir kese, kasap tutuyorsun mesela çalışanlardan, işçi.
Teyzeoğlu'na beraber kesiyoruz biz. Zaten o zaman kalabalık oluyoruz biz.
Kalabalık oluyor.
Kalabalık oluyoruz.
Şimdi
Bu sene de teyzeoğlu'na beraber yaptık biz.
iyi.
Onun da şey yakın bizim birbirimize.
Burada var öyle yapan çok arttı. Demek ki öyle bir düzen yapmışsın, güzel.
Zaten şu anda bizim o taraf hep öyle abi Nedim abi.
İyi.
Hani Ciğerine kadar kaç hissesi bölünüyor, ayrı torbalara koyup öyle alıp gidiyor artık. İnsanlar artık uğraşamıyor abi, zaten çoğu e, şehirde, apartmanlarda, orada burada adam kesecek yeri yok.
Bilmiyor.
Bil, evde satır kullanacak, e, alt kattaki komşusu bu sefer şey yapıyor.
Kamyonlar akıtacağım. Rahatsız oluyor.
Rahatsız oluyor. E, yapamıyor ki, bizimki gibi köy yerinde değil ki. Alıyor torbasını, küçük küçük makineden geçiyor kemikler.
Tamam.
Makineden kesiyoruz biz onları ufak ufak.
Ha, kemikleri kesiyorsun.
Tabii kemiklere kesiliyor.
Ayırmıyorsun kemikle beraber.
Et ayrılıyor önce.
Önce ayırmıyorsun.
Sıyrılıyor hayvan.
Tamam.
Kemiklerin üstünde biraz et kalıyor ya, kaburgalar şeyler. Kemikleri dahi ufacık ufacık kesiliyor yemeklik.
Tamam.
Etleri ayrı, kaburga etleri ayrı, but etleri ayrı, antrikotlar, büftekleri ayrı, ciğerleri, iç organları, sakatatları ayrı.
Güzel. Sen çok ayırıyorsun ya.
Tabii öyle oluyor. Biz öyle, biz öyle alıştırdık, öyle gidiyor.
Biz o kadar ayırmıyoruz değil mi?
Biz öyle yapıyoruz. Ayrı ayrı torbalarını alıyor abi, gidiyor. Tamam, o kadar.
Yani içinde en ufak bir e, şey kalmıyor yani. Bir soru işareti kalmıyor.
Makineden kemikler de geçiyor ya, tertemiz. En büyük kemik bile makineden geçiyor.
İyi düşünmüşsün. Çok güzel.
O o şekilde olduğu zaman insanların hem e, zaten kurban bitiyor, kesiliyor, ediyor, herkes tatile gidiyor, memleketine gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Uğraşmayan alıyor, diprizini dolduruyor, dağıtacaksın, dağıtıyor.
Dolduruyor. Aynen. Tamam.
Tertemiz geçip gidiyor. İnsanlar artık öyle e, alıştı, o şekilde gidiyor.
Bir günde birinci günü mesela bitiyor işi.
Bir günde.
Bir gün.
İkinci güne tek tük hayvan kalıyor kesilecek.
Yoğun olursa belki işte.
Bir, birkaç tane kalırsa kalıyor. Bu sene teyzeoğlunun orada da iki tane, üç tane kaldı ikinci güne.
Yani.
Onlar kesildi ikinci güne. İkinci gün daha rahat oluyor. İstediğin gibi uğraşıyorsun.
Evet, senin, senin, senin için.
Hani telaş olmuyor.
Evet.
Ya hayvancılık olsun, ne bileyim ben traktörle olsun, şeyle olsun, çok seviyorum o işleri.
Evet, sen bayağı titizsin ya. Benden titizsin fazla. Ben bu kadar bakamıyorum yani.
Bak şimdi Alplerin senin kazayın aynısı var ben. Şey pulluk pulluk vardı, pulluk, hatta cıvatalar vardı. Bir kutu sana getirecektim ben onları.
<laughs>
Arabanın bagajına koymayı unutmuşum. Pulluk cıvataları. Böyle kutusunda sıfır duruyor.
Oo. <laughs>
Çatallı ya onlar. Yeni sistem. Seninki de çatallıdır pullunki.
Bilmiyorum ki.
Pulluğun vidası.
Şeyle honi şeklinde böyle.
Eskisi dahi, eskisini bile kullanıyorsun ikinci sefere.
Vallahi kullanıyorsun ya.
Heh, ondan bir kutu vardı sıfır. Ben pullu sattım. Kullanamıyorum pullu. Patlatma aldım onun yerine dokuzlu.
Hmm.
Merdaneli. Ben onu kullanıyorum. Ee, Alplerin kazayası var bizde yaylı. Onu ben hep Alplerden alıyorum.
Onun başını şimdi uğraşıyorum ben. Başlığını şey yapacağız. Devirin başını düzelteceğiz inşallah.
Şimdi sen bir vida gösterdin.
Tamam.
Bir takipçi yazmış ya sana, numaralarını şeylerini almışsın.
Evet, evet. yedi, yedi on altı.
Heh, o, o nasıl oldu?
O büyük geldi. Kalın geldi. on birlikmiş.
Yatağa geçmedi değil mi?
Yatağa girmedi. Onluğu varmış şimdi onun. Onluğunu bulacağım. Haşbay, haşbaylı.
Ben e, senin oraya geldim yani bu köye çıkıp da sonra tarlada buldum seni.
Heh, evet.
Bir pul muhabbeti, pul koymuşsun. O zamandan beri ben pulla kullanıyorum.
Evet.
Geniş pulla.
O pulu ben kullandım. Çok verim alamadım.
Ben valla o zamandan beri onunla kullanıyorum. O daha rahat geldi bana.
İyi mi geldi? Biraz da fazla dayandı.
Çok çok fazla dayandı.
O da pulun kalitesinden kaynaklı olabilir.
Pullu ben biraz daha kalın, geniş aldım ama.
Bak görüyorum ben ince dar.
Birebir birebir e, pullun baş şey, vidanın başlığında aynı olursa olmuyor.
He, tamam ben orada yaptım işte. Ben daha genişini alacaksın onu. Ondan başlayacak yemeğe.
Pulun şimdi e, Alplerin kendi orijinal vidasının topuzun altı kare. Pul tam oraya.
Ne kadar yaparsa yap, kurtlanır, akar, ekşime yapar. Kuvvetli yarısı pek sevmez.
Bizimkiler meyvelik hani yaz ya oldu mu yeme yemelik bardacık.
Taze inciri sorun yok. Taze incir olur.
Bardacık, mor incir, siyah, siyah da böyle çok büyük olmuyor. Reçel yapıyoruz biz onları.
O Kemalpaşa tarafına gittim ben. Oralarda çok incir bahçeleri çoğalmış. Kemalpaşa tarafı. Bardacık gibi dediğin gibi.
Bardacık, e, yayla dedikleri yerleri var abi onların, böyle yokuş mehilli yerlerde yaylaya çıkıyor onlar Kemalpaşalılar. Kiraz çok var onlarda.
Hı hı.
Şimdi incir de e, biraz çoğaldı oralarda.
Evet.
Zaten bizim o bölgenin en çok dayanacak meyve incir abi bizim orada.
Hı. Bir de bahçe traktörleri falan çok satılıyormuş oralarda.
Orayı komple bahçe abi ama ya.
Komple bahçe.
Komple bahçe hep kirazlık.
Hı hı. Oradan da konuştuklarımız var da festivaller düzenlenmeye başlamış orada.
Aynen.
İncir festivali.
Kemalpaşa tarafı da çok çok şey var orada da. Hani meyve üzerine en çok kiraz. En çok kiraz abi.
Kiraz, evet. Kiraz, zeytin.
Zeytin zaten her yerinde var. Yani Ege bölgesinin sizin buralarda öyle bak şimdi ne kadar dağ bayırı zeytin değil mi şimdi burada? Sizin incirle zeytin.
Tabii. Ama bizim zeytinimiz kendinden çıkma gibi. Hani memecik diyoruz yani. Hani dikme değil de deliceden aşılama.
Bunlar deliciye aşıdır. Aşıdır.
Öyle.
Bizim de oranın dağlık böyle bayır olan çok yeri var bizim taraflarında.
Hı.
Onlar da delici aşı.
Hı hı.
Şimdi yeni olanlar dikme.
Hı.
Çelik aşılama. Hani çelikten ilaçla torbalarda büyütüyorlar ya öyle var.
Tamam.
Bir de deliciye aşı olup da deliceden aşı olup da alıp da saksılara dikenler var şimdi.
Hı hı.
Ama böyle sizin buralar gibi olanlar da hep kendinden deliciye aşı. Eski zeytin.
Bir, ama bizim eski zeytin işte. Bir sene oluyor, bir sene olmuyor. Bir sene oluyor, bir sene olmuyor.
Aynı bizim orada. Aynısı.
Aynen. Ama şimdi sulama olan yerlerde tahminim her yer oluyormuş diye duydum ben.
Aynı sistem. Geçen sene e, bizim zeytinliğin örnek veriyorum birinde hiç yoktu. Çok az vardı.
Evet.
Bu sene dalları şu anda ters dönük.
O maşallah.
E, su da hep dam, damlama akıyor diplerine. Bir de bu sene sıfırdan bir daha damlama yaptık biz o böl bölgeye. Evin orada zaten hepsi sulamalı.
Bu bizim son incirlerimiz var. Şimdi yaş incir var mı? Onu bahçeye gitmedik.
Yeşincir yenge bizim de başlar artık çok var.
Baba. Bu son kuru incirlerimiz. Onu yiyelim diye ayırdık biz.
Bizim oralarda Nedim abi bak böyle şeftalidir, kiraz da çok dayanmıyor abi.
Bunu götürün Tamam. Yiyin çocuklar.
Dayan.
Çok sağ ol yenge.
beş altı sene geçiyor. Kiraz ağacı gitti bizim orada. İyi şeftali gidiyor. Kuruyor.
Ne?
Kayısı kuruyor.
Ama onlar zaten nazik meyve ya. Ağacın nazik.
Ama incir ağacı
Değil mi?
İncir ağacını abi dik, ne bileyim artık kaç yıl yaşıyor incir ağacının hemen senesini biliyorum da ben hani hiç kuruyan incir ağacı görmedim daha.
Öyle öyle.
Nadir.
Yanından çıkıyor zaten.
Mümkün değil kuruyanı görmedim ben.
Dayanıklıdır canım, şeftaliden, kirazdan dayanıklıdır.
Kiraz bizim orada olmuyor yenge.
Erikten de dayanıklıdır.
Bak kiraz ağacı, erik ağacı, şeftali ağacı biz, bizde ağaç çok var.
Hı.
Sadece kendimize ama bahçede. Bizim kendimize yemeye.
He. Yemeklik.
Biz satmaya yok bizde.
Ha.
Şeftaliler hepsi bir, bir dönem kurudu. Kirazlar kurudu. Şimdi erikler bir dönem kurudu. Biz hemen söküyoruz yerine başka dikiyoruz. Ama zeytin, incir ağacı ben kuruyanını hiç görmedim.
Kolay kolay kurumaz. Kolay kolay kurumaz.
Hiç kuruduğunu görmedim. Bir de hep sulanıyor bizimkiler damlamayla.
Oo.
Sondajda bizim su çok.
Sizin incirler sulanıyor mu?
Ben ben inci,
İncir yok.
Ha.
inc, incirlerin e, bir bölümü vallahi hemen hemen zeytinden ona sulanıyor.
He.
Öyle mi?
Biz hani hep yemelik olan meyve ya.
E o zaman sizin incirleriniz böyle oluyordur baba.
İri, hele mor incirler var bak ipiri.
Ee, sulanan öyle olmaz mı?
Taze incirler güzel olur. Ama kuruduğunda bozulur o.
Nedim abi kurutmaya gelmez onlar.
Evet.
Kurutmaya gelmez.
Hemen hemen gider.
Aynen.
Taze de istediğin gibi ye.
Hemen yiyeceksin onu. Yeşil.
Taze.
Zaten bizimkiler kurutmaya, biz de kurutuyoruz.
Evet.
Ee, nasıl diyelim? Pastırma diyorlar ya.
Hmm.
Makineden geçiriyorlar kuruttuktan sonra. Şeyle, peynirle şeyle kaynatıyorsunuz ya siz.
Hı hı.
Biz de aynı kaynatıyoruz. Biz sizinki gibi paketleri kurutmuyoruz. Bizim orada onlar olmuyor.
Hmm.
Bizimki makineden geçiriyoruz biz, pastırma oluyor.
Ha, makineden gidiyorsunuz.
Böyle böyle yapıyoruz. Doldur buzluğa.
Kıyma makinesinden geçiriyoruz.
İncecik değil.
Hmm. Biz
Cips gibi.
Püre.
öyle ızgarla üstünü seriyoruz şuraya karşıya.
Sizin sizin şurada bak şey yok mu bak
Ha.
Ha, ora.
gözüküyor. Siz oraya seriyorsunuz hep.
Ora. Aynen aynen.
Ee, şeyde daldırıyorsunuz ya suya.
Evet.
Ha.
Biz öyle kurutup suya daldırıp makineden geçiriyoruz.
Biz de daldırıyoruz. Makineden geçiriyoruz.
Tamam.
Ha.
Bizim incir sizinki gibi dayanmaz kurumaya.
Tamam.
Olmaz yani.
Tamam.
Doğru. Biz onu öyle pastanın üzerini yıkıyoruz, seralar kuru diyoruz.
İçi, içi kurtlanır.
Kasılar katıyoruz.
İçi kurtlanır hemen bizimkilerin.
Tamam.
Ha, ama makineden geçirdiğimiz için
Yine kutlu. Bak bir yıldan beri ha dayandı bak.